Değerli TechInside.com izleyicileri, bugün yanımızda Veripark Genel Müdürü Aslı Derbent Özkan var. Kendisiyle hem şirketlerini hem de gelecek vizyonlarını konuşacağız. Aslı Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Sizi ve şirketinizi tanıyabilir misiniz hızlıca?
Tabii, çok teşekkür ederim. Veripark 1998 senesinde İstanbul'da kurulmuş bir firma. Temel olarak da bankalara çok kanallı bankacılık hizmetleri sağlıyor. Çok kanallı bankacılık hizmetleri nedir? İnternet bankacılığı, mobil bankacılık, call center çözümleri gibi aslında bankaların müşterilerine sundukları tüm ön yüzleri içeren bir platformumuz var. Bu ön yüzler yeni senelerde, son senelerde şube bankacılığında içermeye başladı. Bunun yanında CRM çözümleri sağlıyoruz. Finans kurumlarına, sigortalar, emeklilik şirketlerine CRM çözümleri sağlayan bir firma. Veripark 2007 senesiyle Dubai'de bir ofis açtı. Şu an 100'e yakın çalışanımız var Dubai ofisinde. Bunun arkasından Kahire ve Riyad ofislerimiz geldi. Ekim ayında, bu sene Ekim ayında Londra'da bir ofis açtık. İzmir'de de Offshore Development Center, uzaktan yazılım geliştirme ofisimiz var. Orası da 100 kişiye ulaştı. Orayı çok büyütme hedefimiz var. Veripark Türkiye'nin büyüyen, internet tabanlı çözümler sunan bir çözüm evi diye düşünüyor olabiliriz.
Peki aslında biz bunu Türkiye'ye duymaya çok alışık değiliz ama baktığınız zaman Veripark hakikaten bir başarı hikayesi. Dubai ofisleri, Amerika, İngiltere ofisi falan derken hani çok hızlı büyümeler var. Neye bağlıyorsunuz bu hızlı büyüme trendini ve niye anlatmadınız bunu bize bugüne kadar lütfen?
Aslında sanırım çok mühendislik firmasıyız ve birer mühendis olarak kaldık kendi evimizde. Anlatmaya başlamamız, yani önce yapıp sonra anlatmamız bu seneleri buldu. Biraz geç kaldığımızı ben de kabul ediyorum. Bence de başarı hikayesi. Neye bağlıyoruz? Çok kıymetli bir ekibimiz var. Yaptığı işi çok iyi bilen, teknoloji gelişiminde çok iyi olan bir ekibimiz var. Ona bağlıyorum, heyecanla çalışan ekibe. Türkiye'nin konumuna bağlıyorum. Finans sektöründe Türkiye çevre ülkelere, Avrupa'ya, hem Gulf'a, Körfez ülkelerine ve Orta Doğu'ya, hatta Amerika'ya göre bile çok ileride. Bizim sunduğumuz hizmetler, burada geliştirdiğimiz ürünler onlara vizyoner çözümler olarak sunulabiliyor. Ve de aslında çok Türk insanının girişimci ruhu da çok gelişmiş. Bu ruhu ve düzgün iş yapma misyonunuzu yurt dışına taşıdığınızda başarılı olmamanız için hiçbir sebep kalmıyor.
Peki az önceki sohbetimizde de İzmir'den bahsettiniz. Yurt dışı operasyonu tamamını İzmir'den yönetmek gibi bir fikriniz olduğunu söylediniz. Bu nereden çıktı? Bunu biraz anlatabilir misiniz bize?
Aslında biz Türkiye'nin yazılımla ilerleyeceğini düşünen bir firmayız. Yazılımdaki hem yetkinliğimiz hem teknolojiye aşinalığımız, teknolojiye sevmemiz, Türk insanının yazılıma bir yatkınlığı var. Hem çok fazla kullanıyoruz hem de aslında geliştirmek için de çok yetkin kişilerimiz var. Bunlara yeteri kadar ulaşamadığımızı düşünüp İzmir'de bir açılım yapmaya karar verdik. İzmir'in de temelde hedefi uzaktan yazılım geliştirme. Şu an için İstanbul'un ve çok küçük parçalarla Dubai'nin bazı işlerini yapıyorlar. Burada süreçleri oturtuyoruz. Uzaktan yazılım geliştirmeyi ne şekilde yapmalıyız ve nasıl başarılı oluruzu deniyoruz. Bu deneyimler sonucu şimdi 9 Eylül Üniversitesi'nde 1300 metrekarelik bir yerimiz de olacak. Orayı çok büyütüp tüm Avrupa'nın ve mümkün olursa yurt dışının işlerini oradan yapmayı düşünüyoruz.
Peki bugüne kadar geldiğimiz noktada Veripark oldukça gelişmiş ve başarılı bir şirket diyebiliriz. Ama bir de gelecek var. Az önce size söylediğiniz nesnelerin interneti, mobilite derken inanılmaz da hızlı gidiyoruz geleceğe. Gelecekte nereye konumlandıracaksınız şirketi?
Veripark'ın biz aslında bir dünya şirketi haline gelmesini hedefliyoruz. Dünya çapında bir yazılım şirketi olması gönlümüzden geçiyor. Yakın vadede, 2 senelik içerisinde Asya ve Uzak Doğu pazarına da birer ofis açma hedefimiz var. Ve ondan sonrası için de 5 sene içerisinde Amerika'da ofislerimiz olmasını hedefliyoruz. Şu an içerisinde her sene kendini ikiye katlayarak giden bir ciro hedefiyle çalışıyoruz. İnşallah bunu bu sene de başardıktan sonra bu şekilde de büyümeyi devam ettirmek istiyoruz. Veripark dünya çapında Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu bir yazılım şirketi olacak.